Kendi arkadaşlarımıza, kardeşlerimize WhatsApp'tan sürekli mesaj gönderiyoruz. Sürekli mesajlaşıyoruz birileriyle. Peki kainatın fahri olan, rahmeten lil alemin olan Peygamberimiz Ahmed-i Mahmud Muhammed Mustafa'ya hiç salat selam gönderiyor musun? Gönderiyor muyuz? Bakın diyorlar ki salavatlarla yapılan dualar Allah katında inşallah kabule mazhar olur. İş için, eşin için, aşın için, çocukların için, maddi ve manevi durumun için, borçların için Allah'a elini kaldır, dua et. Hamd ile başla. Ondan sonra böyle resimlere bakarak Peygamberimiz Efendimiz'e salat, selam gönder. Esselatu ve selamu aleyke ya Resulallah veya elf elfi salatu ve elf elfi selamun aleyke ya Habiballah de. Sonra duanı Allah'a gönder. Ya Rabbi Habibin hürmetine de. Sanki şu an onun burada Medine-i Münevvere'de hemen yanı başındaymışın gibi duada bir hisse kapıl. Ellerini kaldır, Allah'tan iste, dua et. Peygamberimiz hürmetine şu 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 filan diye dua et. Yalvar, yakar. Birçok hak dostu diyor ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ile gönülden bir telefon bağlantısı kuran, kalpten bir sevgi bağı kuran, kalpten bir mesaj gönderen, salavat gönderen insanlar şöyle böyle bir şekilde hayatları bereketlenir, hayatları nurlanır, kalpleri nurlanır, ruhları iyice safileşir. Ondan sonra bu maddi dünyalarına tesir eder, kalpleri genişler, inşirah başlar, gözleri aydınlanır ve Allah'ın razı olduğu kıvama doğru gelirler. Maddi manevi sıkıntıları inşallah düzelir. Şunu hiçbir zaman unutmayın diyorlar. Sizin kalbinizde ve gönlünüzde Allah Azze ve Celle, Kur'an ve Efendimiz, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne kadar yer ediyorsa Allah katında o kadar muhatap alınırsınız diyorlar. Allah'ım bu videoyu izleyenleri yorum yazsın veya yazmasın, paylaşsın veya paylaşmasın, kimler dinledi ve izlediyse maddi manevi tüm sıkıntılarını, maddi manevi borçlarını gider ya Rabbi. Peygamberimiz Ahmed-i Mahmud Muhammed Mustafa hürmetine bütün sıkıntılarını gider, dağınıklıklarımızı gider. Bizlere rahmetinle muameleyle acı, bizlere acı, bütün günahlarımızı affet. Maddi manevi bütün hastalıklarımıza şifa ver. Amin. Amin.